Merhabalar Filiz Hanım's YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzeti unutulmaz bir salata tarifim var. Gerçekten lezzeti inanılmaz muhteşem. Çıtır yufkalı tavuklu salatayı hazırlamak için önce çıtır yufkalarımızı hazırlıyoruz. Nasıl mı yapıyoruz? Bunun için bir adet böreklik yufkayı önce dörde böldüm. Sonrasında her bir parçayı yufka büyük olduğu için tekrar ikiye böldüm. Böyle üçgen parçalar elde ettim. Her bir üçgen parçayı da sıkı olacak şekilde sarmaya başladım. Bakınız yufkanın son uç kısmını ıslatıyorum ki tamamen kapansın. Keserken ve kızartırken açılma yapmasın. Kesmiş olduğumuz her bir parçayı tek kat olarak rulo yapıyoruz. Sarabildiğimiz kadar sıkı sarıyoruz ve yufkanın son kısmına fırçayla ya da elimizle ıslatıyoruz. Bunlar önemli püf noktalarıydı. Geldik kesim aşamasına. Şimdi sıkı sıkı sararak rulo yaptığımız her bir parçayı 1 santimetre aralıklarla keselim. Kesim net görülsün diye bir adet rulo aldım, kesiyorum. Normalde daha fazla sayıda ruloyu kesme tahtasının üstüne koyup kısa bir sürede kesebiliriz. Kesime başlamadan önce kızartma yapacağım tenceremi ocağa koydum, altını açtım. Kızgın olan yağın içine minik rulo parçalarımı koyuyorum. Az koyulduğunda daha çabuk kızardığı için 3 postada kızartmamı tamamladım. Arada karıştıralım ki her tarafı aynı şekilde kızarsın. Çıtır yufkaları hazırlamak bu kadar kolay. Kullandığınız yufka büyük olursa 2 adet yufka yeterli. Salata miktarını artıracak olursanız çıtır yufkayı da daha fazla hazırlamanızı öneririm. Salatanın lezzet dengesinin bozulmaması için buna dikkat edelim. Yufkalar kızardı. Artık onları bir tabağa alabilirim. Hazır olan minik ruloların hepsini bu şekilde kızartalım ve hemen salatayı yapmaya başlayalım. Şimdi burada 2 tane hazır olan malzemem var. Bunlardan birincisi çıtır yufka, ikincisi haşlanmış nohut. Bunları salataya servis edeceğim tabağımın içine koyuyorum. Çıtır yufkayı tabanına koydum. Bir su bardağı haşlanmış nohutu servis tabağımın bir ucuna koyuyorum. İkinci bardaktaki nohutu da diğer tarafa koyuyorum. Salata için kullanacağım üçüncü malzemem bir adet haşlanmış, didiklenmiş tavuk göğüs eti. Bunu da servis tabağıma yerleştiriyorum. Kullandığım bu üç malzeme salatanın ana malzemeleri, olmazsa olmazları. Bu salatayı renklendirmek ve lezzeti artırmak için kullanacağım ilk malzeme közlenmiş kırmızı biber.
4 adet közlenmiş kırmızı biber kullanıyorum. Biraz iri iri doğradığım kırmızı biberlerin her birini bir köşeye olacak şekilde servis tabağına yerleştiriyorum. Salatamızı renklendirmeye devam ediyorum. Közlenmiş biberleri doğradıktan sonra 5-6 adet kornişon turşum var. Onları da doğruyorum ve salatada yerini alıyor. Kornişon turşu da ara lezzet olarak salataya inanın çok yakışıyor. Çok da güzel lezzet veriyor salataya. 5-6 tane doğradığım salatalık turşusunu da servis tabağıma yerleştiriyorum. Bu salata için gerekli olan malzemeler: 2-3 adet yufka, 2 su bardağı haşlanmış nohut, 1 adet haşlanmış tavuk göğsü eti, 4 tane közlenmiş kırmızı biber, 5-6 adet salatalık turşusu, biraz dereotu, 1 kase mısır. Evet, şimdi hazır olan bir kase mısırı da servis tabağıma yerleştiriyorum. Şu an bu yerleştirmeyi inanın tamamen doğaçlama yapıyorum. Biraz göze de hitap etsin, iştahlar açılsın diye. En son olarak doğramış olduğum dereotunu da yerleştiriyorum. Salata için kısmen hazır diyebilirim. Şimdi sarımsaklı yoğurdunu hazırlayalım. Bir kase süzme yoğurdun içine bir büyük diş sarımsak rendeliyorum. İsterseniz sarımsağı ezip de kullanabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Süzme yoğurt koyu kıvamlı olduğu için bu kıvamı su ile açmaktansa bir kase ev yoğurdu kullanmayı tercih ediyorum. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Hemen üzerine biraz tuz ilave ettikten sonra yarım limon suyunu da koyuyorum. Biraz akışkan bir hale gelene kadar ve tüm lezzetlerin birbirine geçmesi için karıştıralım. Hatta bir çatalla çırpabiliriz. Birkaç dakika çırptıktan sonra pürüzsüz bir hale gelen sarımsaklı yoğurdu artık hazır olan salatamızla buluşturabiliriz. Salatanın bu güzel görüntüsünü yoğurtla tamamen kapatmak istemiyorum. Şöyle orta kısmına bu şekilde koymam yeterli olacaktır. Son olarak yoğurdun üstüne önceden ayırdığım çıtır yufkalardan koyuyorum. Bugün sizlerle hazırlaması gayet kolay, çok lezzetli, çok doyurucu, gösterişli, ana yemek yerine geçebilecek kadar iddialı bir salata yaptık. Son dokunuş olarak tavada erittiğim bir yemek kaşığı tereyağının içine yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber koyarak hazırladığım sosu servisten önce yoğurdun üzerine gezdiriyorum ve salatam hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.